<laughs>
Oğlum izlesene lan, şahane bir film bu ya.
İzliyorum oğlum.
Hayır zaten şimdiye kadar izlememen hata Mami. Bu film klasiktir oğlum, külttür kült.
Ama kanka sen böyle konuşursan izleyemem ki.
Oğlum bak izlemiyorsan ben gidiyorum ha.
Ya vallahi izliyorum ya, bir fotoğraf yüklüyorum.
Ha. E tamam hallet o zaman, onu birlikte izleyelim.
Kanka ben izliyorum, niye inanmıyorsun bana ya?
E iyi tamam hadi göreceğiz.
So just keep your mouth shut. You hear me? Keep your mouth shut.
Ne dedi lan en son kıza?
Aslında eve gelirsen çok güzel olur dedim.
Kim dedi?
Ben.
Kime?
Gözde'ye.
Gözde kim oğlum?
Facebook'tan ayarladığım kız.
Ya yuh Mami ya. Oğlum ben Leonardo en son ne dedi kıza onu soruyorum sana.
Leonardo kim lan?
Hay şimdi başlayacağım ha. Oğlum sen Titanic'i izlemedim dedin. Ben tuttum getirdim sana filmi, yüzüne bile bakmıyorsun Mami.
Ne büyütüyorsun lan? Sevgili miyiz biz? Ne kapris yapıyorsun? İzle işte.
Ulan anlatamıyor muyum oğlum? Ben zaten 150 kere izledim bu filmi. Sen izle diye... Ha, püh! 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 Lan!
Aa, film mi izliyorsunuz? Ben çok severim film izlemeyi.
He ben de.
Ya. Hem de Titanic'i izliyorsunuz. En sevdiğim film.
Aa.
Ama ilk defa izlemiyorsunuz herhalde.
Yok canım ben en az bir 100...
Ya biz 150 kere falan izledik ya, çok seviyoruz.
Gerçekten mi?
He.
Ya Titanic'i sevmene bayıldım çünkü yani genelde erkekler bu filmi sevmiyorlar. Bu kız filmi diye düşünüyorlar.
Çok doğru söylediğin Gözdeciğim. Mesela bizim Onur hiç sevmiyor ama benim zorumla izliyor.
Ya.
Yani işte onun kadar sevmediğim kesin de.
Benim en sevdiğim sahne hangisi biliyor musun? Böyle geminin ucunda duruyorlar ya.
He.
O sahneye bayılıyorum. Sen?
Sen? Ben. Hani o gemini...
Şey ya, Gözde en çok hangi sahneyi seviyor biliyor musun?
He.
Bu şeyde Resmini çiziyor ya böyle kara kalem kızın.
Ya hani o kızın kara kalemle resmini yaptığı sahne var ya, ben ona bayılıyorum Gözdeciğim ya. Böyle başa alıp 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 izliyoruz biz onu.
Herhalde çıplak diye.
Çıplak, çıplak mı, çıplak mı lan?
Pardon ya Gözde, ben karıştırmışım. Bir anda sorunca şeyi çok sever bu. Hani böyle güvertede arabada baş başa kalıyorlar ya.
Ya var ya hani o güvertenin orada, arabanın orada sıkışıp kalıyorlar ya, ben o sahneye bayılıyorum ya. Onu da böyle başa alıp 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 hep izliyoruz yani. Başka filmi izleyemiyoruz onun yüzünden.
Seviştikleri sahne diye herhalde orası da. Hayır sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana gönderme mi yapıyorsun? Yani taktiğin bu mu? Böyle mi kız tavlıyorsun?
Ya Gözdeciğim ya, film bu ya.
Film mi? Sadece film olarak bahsedemezsin Titanic'ten, tamam, tamam mı? Titanic benim için çok önemli bir film. Telefonumun melodisi bile yıllardır onun müziğiyle çalıyor. Deli misin? En sevdiğim melodi. Tamam. En sevdiğin romantik sahnesi hangisi, bana onu söyle.
Şey hani kadınla erkek böyle baş başa kalıyorlar da erkek kadının gözünün içine doğru bakıyor ya. Ya seni seviyorum diyor ya, ben o sahneye bayılıyorum ya Gözdeciğim.
Sen çok yalancısın. Bu filmi izlemedin.
Ya vallahi izledim ya. Hani gemi batıyor ya. Ya.
Oğlum dur, o kaçırdığın yerleri başa alayım izle işte.
Oğlum ne salak salak sahneler söylüyorsun ya. Of. Açtan izleyelim şunu. Leonardo mu lo?